Bugün kahvaltıda soğanlı ve kapya biber, kırmızı kapya biberli. Bunun yeşili oluyor mu onu bilmiyorum. Ee, bir menemen yapacağım. Menemen bizim yerli ve milli tüketeceğimiz. Bakın bu biberlerin kenarlarını zayi etmeyin. Hepsini sonuna kadar kullanın. Soğanı görüyorsunuz. Yavaşça göster oğlum. Yavaşça. Görüyorsunuz, evet. Şimdi kapya biberlerle soğanı güzelce haşlıyorum. Bu güzel haşlanır. Ölürse hani Metin Arslanoğlu gurmemizin tabiriyle ikisi birbiriyle hemdem olursa menemenin altyapısı iyi olmuş olur. Yani sağlam bir temel üzerine oturmuş olur. Soğanlı ve kapya biberli menemenimiz için domates doğrama bölümündeyiz.
Daha bitmedi ki, hala çıkıyorum. Şimdi oraya çıkıyorum.
Böyle koyuyoruz içine. Biraz sonra o iyice pişmiş olacak. Şu an şeyi karıştırdık. Evet.
Baba sen karıştırdıktan sonra çekmeye başladım yani.
Tamam. Menemenimizi iyice karıştırıyoruz şimdi.
Ben on dört saniye önce çekmeye başladım yani.
Böylece. Tamam, tamam, tamam. Yeterli oğlum.
Geciktim.
Böyle, böyle hatalar olabilir.
Geciktim de.
Evet. İki tane yumurta kırıyorum. Bu iki yumurtayı kırdıktan sonra domatesler de yavaş yavaş erimeye başladı. Bu arada çayımızı demledim. İçine biraz da köy peyniri doğruyorum. Bu hem lezzet veriyor hem de tuz işini hallediyoruz böylece. Tuz koymamıza gerek kalmıyor. Böyle onu da böyle onu da karıştırıyoruz.
Yemeğe de başlayamıyorum zaten.
Gördüğünüz gibi yumurtamızı yavaşça böyle her tarafa gelecek şekilde dağıtıyoruz. Şöyle son bir karıştırıyoruz. Bu bizim hikayemiz. Herkesin bir hikayesi var. Bizim hikayemiz de böyle. Küçük küçük, parça parça kendimize yetiyor. Evet. Sofraya getirdik menemeni. Bana afiyet şeker olsun.
Baba yerken birazcık tuz hissettim o yüzden.
Oğlum tuz, tuzsuz olmaz ki zaten. Ama kaya tuzu koymadım. Normal tuz koydum oğlum sana.
Yine de lezzetli.
O hemen erimiyor ya kaya tuzu. Onun için koymadım. Annen onu yemeklerde kullanıyor.